Sen, sen çok kaşındın sen. Sen çok kaşındın. Herkese selam. Herkese selam. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki ben manyak ama psikopatlık derecesinde bir Kore hastasıydım. O yüzden bu videoyu çekerken mümkün olduğunca sakin olmaya çalışacağım. Evet Çilem, sen sorumluluklarını bilen ağırbaşlı bir yetişkinsin. Lütfen fangirl gibi davranma. Evet, aynen. Bu videoyu neden çekiyorum? Birincisi benim kanalım sadece İngilizce ile alakalı değil, İspanyolca çektiğimden de anlamışsınızdır ki dünya dilleri ve kültürleriyle alakalı olacak. Yani böyle bir sürü değişik kültüre, dile birlikte bakmak istiyorum sizinle. O yüzden böyle bildiklerimden başladım. Ama tabii ki bu demek değil ki İngilizce konusunda size yardım etmeye devam etmeyeceğim. Tabii ki edeceğim. Ama yavaş yavaş dünyaya açılalım dedim. O yüzden tabii ki de buna Kore'den başladım. Neden Kore'den başladım? Çünkü e, siz de farkındasınızdır. Türkiye'de yani mutlaka yanınızda, etrafınızda arkadaşınız, yeğeniniz, bilmiyorum, akrabanız, böyle böyle manyak gibi bir Kore hastalığı olan bir insan kesin vardı. Çünkü e, son zamanlarda Türkiye'de Güney Kore kültürü acayip yaygınlaştı. Türkiye'deki çoğu insan gibi ben de birkaç yıl öncesine kadar Kore kültürü hakkında hiçbir fikrim yoktu. Ondan sonra T R T'de yanlış hatırlamıyorsam bir dizi başladı. Düşlerimin Prensi'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Gönlümün Prensi, Düşlerimin Prensi. Bilmiyorum, ben dizi izlemedim ama neyse, izleyen bir sürü insan vardı. Sanırım hani T R T'nin böyle Kore dizileri yayınlamaya başlamasıyla, internetle de o zamanlar içli dışlı olduğumuz için işte bu dizilerden başlayarak yavaş yavaş Kore kültürü hakkında bir sürü şey öğrendik. Bu videoda çok fazla Kore diyeceğim, hazır olun. <laughs> Kore dizileri e, çok güzel diziler. Konuları falan da çok güzel. Hani mesela şimdi Kore dizisi deyip geçmeyin yani. Size şu kadarını söyleyeyim. Şu anda Türkiye'de e, patlama yapmış olan bayağı iyi Türk dizileri var. O diziler tamamen o Kore dizilerinden alınmış mesela. Birkaç tane örnek de verebilirim size. Kiraz Mevsimi. Herkes biliyordur, Kore dizisinden alınmıştı. Ondan sonra Güneşi Beklerken vardı. Ee, başka hangi dizi vardı? Kocamın Ailesi. Bir ara o da çok ünlü bir diziydi. On, o da yani Kore dizilerinden alıntıydı. Bunun gibi onlarca dizi var. Şu an ben hepsini sayamayacağım. Şimdi biraz K-pop'tan bahsedeyim. Benim sevdiğim kısma geldik. Yine müziğe, her şeyi müziğe çeviriyorum. K-pop nedir? Ondan bahsedeyim. K-pop, Korean pop, yani e, Kore pop müziği diyebiliriz sanırım. Şimdi bu K-pop'un ne gibi bir özelliği var? Genelde bütün Türkiye şu an Gangnam Style'ın ne olduğunu biliyor. Ama tabii ki K-pop Gangnam Style'dan ibaret değil. Gangnam Style'dan önce de K-pop vardı. Ondan önce de insanlar manyak gibi dinliyordu ki onlardan birisi <laughs> bendim.
Çarpıldım. K-pop'un en önemli özelliklerinden biri gruplardan oluşuyor. Kız grupları ve erkek gruplarından oluşuyor. Ve bu kız grupları ve erkek grupları, kızlar böyle... Bir dakika, kombi çalışıyor. Görüyorsunuz değil mi? Bir YouTube videosu kolay çekilmiyor arkadaşlar. Bu K-pop gruplarındaki kızlar böyle aşırı güzel. Erkekler zaten konuşmuyorum. <laughs> Yani <laughs> ve bu gruplar hem şarkı söylüyorlar hem dans ediyorlar. Mükemmel bir şey bence. Ben çok seviyorum çünkü çok güzel dans ediyorlar ki bir dansçı olarak söylüyorum bunu. Gerçekten çok güzel koreografiler oluyor. Ve şarkıları şöyle, ilk başta dinliyorsunuz, bu ne biçim şarkı be falan diyorsunuz böyle. Ne kadar saçma sapan bir şey diyorsunuz. Sonra kendiniz o şarkıyı söylerken ya da ilk başta söyleyemiyorsunuz tabii de. Sonra zihninizde o şarkının tekrar tekrar çalmasıyla <laughs> baş başa kalıyorsunuz. Sonra ya açayım da kurtulayım şu şarkıdan diyorsunuz. Açıyorsunuz, kurtulamıyorsunuz. Sonra üç açıyorsunuz, kurtulamıyorsunuz. dört oluyor, beş oluyor, altı oluyor. Ve bir bakmışsınız kendinizi K-pop batağının içinde bulmuşsunuz. Ben kendimi bu şekilde buldum. Evet. Şarkıları inanılmaz bağımlılık yapıyor. Dansları ayrı bir şekilde. İlk başta ben de hani böyle bilinçli bir şekilde K-pop, aa ben artık K-pop hayranıyım şeklinde olmadım. İlk başta çok ön yargılıydım. Hani böyle çok hı falan oluyordum. Ama ondan sonra girdikten sonra çok takdir ettim. Çünkü ya hem dans ediyorlar hem şarkı söylüyorlar. Klipleri muazzam yani. Üç boyutlu klipler falan var. Onu geçtim. Canlı performanslarını hem dans edip hem şarkı söylüyorlar. Böyle bir şey yok yani. Bazılarının dansçıları yok. Kendisi mesela Girls' Generation ben görüyorum. Hep böyle e, dansçıları falan yok. Kendileri dans edip şarkı söylüyorlar. Yani muhteşem bir şey. Çok zor bir şey. Neyse, çok fazla girmeyeceğim K-pop'un içine. Girersek çıkamayız. Kısacası K-pop, Kore dizileri Türkiye'de Kore kültürünün yayılmasına çok fazla yol açtı. Ve bu yüzden insanlar deli gibi Korece öğrenmeye başladı. Bu tarz şeylerin ülkemize yayılması ve insanların böyle değişik bir dile yönelmesi bence mükemmel bir şey. Zaten yakında Korece öğrenmek adlı bir video da gelecek. Hadi sürprizi bozayım biraz. <laughs> Siz ne düşünüyorsunuz Kore dizileri ya da K-pop hakkında? Sizde sevdiğiniz gruplar var mı? Ya da ne bileyim sevdiğiniz diziler var mı? Bana önermek istediğiniz bir şeyler var mı? Çünkü ben çok eskiden takip ediyordum. Şu anda yeni grupları, yeni şarkıları çok fazla bilmiyorum. Ben SHINee'de falan kaldım o derece yani. Bu arada ben SHINee'yi çok seviyordum. Jonghyun'un hastasıydım. Ama şu anda biliyorum ki çok güzel gruplar var ve öğrenmek istiyorum. O yüzden bana aşağıda belirtirseniz sevinirim. Onun dışında nasıl videolar görmek istersiniz? Hangi ülkeleri görmek istersiniz? Ben e, ülkeler hakkında araştırma yapmayı, bir şeyler öğrenmeyi, onları size paylaşmayı, konuşmayı falan çok seviyorum. O yüzden bu tarz şeyleri bana önerirseniz çok sevinirim. E, bu kadar. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.